Sol tarafa geçtiğimiz zaman ağırlığımız tamamen sol bacağımızın üzerinde. Buradaki en önemli şey sol yarımızda bütün ağırlığımızın taşınıyor olması. Hiçbir şekilde vücudumun bir parçasını ne ben ne de eşim birbirimize yaklaştırmıyoruz veya bir parçasını veya bir parçasını vücudumuzun birbirimizden uzaklaştırmıyoruz. Ayağımı koymayı düşünmeyeceğim. Düşüneceğim şey öbür ayağım. Sanki beni eşim buradan beni çekiyor, sabrediyorum. Beni çekiyor, ondan sonra gidiyorum. Sanki beni eşim oraya doğru itiyor. Ayağımız rahat. Dönme dolap geliyor. İçine binerken sol ayağımızın üzerinde buraya gidiyoruz. Ayağımın topuğunda, ortasında ve parmak uçlarında eşit olarak dağılmış durumda ağırlığı. Bir başka yapacağınız şey evinizde serbest bir şekilde dolaşırken bütün bu söylediklerimizin olduğunu, normal hayatta olduğunu siz de tecrübe edin.
Bir ayağımın üzerindeyim. Sırtımı götürüyorum, kalçamı açıyorum.
İkimiz için de önemli şey geri adım, ön adım, yan adım hepsinde. Ayaklarımızın zeminle dost olması, yani zeminden ayrılmaması. Zemini bir toz kümesi olarak düşünün. Yan adıma giderken tozları iteceğiz ve tozları toplayacağız. Ön adıma giderken tozları topuğumuzla iteceğiz. Topuğa konarken arkada ayak ucumuzla da tozları toplayacağız. Geri adıma giderken ayak ucuyla tozu ittireceğiz. Ayağımızı bırakacağız. O tozları geriye getirecek. Onların hep yeri süpürdüğünü görürsünüz. Bu işte o geldiğimizde yerleşmeye çok yardımcı olan bir şey. Buraya bakın çok yardımcı olan bir şey. Buraya yerleşmeye çok yardım. Bir şey olursa destek alabiliriz çünkü. Buna da çok dikkat edin. Sanki beni oradan bir makaraya bağlamışlar. O makara beni sürekli çekiyor gibi. Bütün bedenimle yürüyeceğim. Buraya geldiği zaman başka bir yön tayin edeceğim. Mesela bu taraf. O yönü tayin ettireceğim. Ondan sonra buraya yürüyeceğim. Dans tamamen bundan ibaret. Bizim iki tane şeyimiz var. Bir tanesi mesafe almak, ileriye, yanlara, geriye. Bir tanesi de olduğumuz yerde dönmek, sonra mesafe almak. Bu ikisinin farkını aktarmamız çok önemli. Öncelikle pivot ne? Pivot, bir tane sağlam ayağın üzerinde olduğumuz yerde dönmek. Bir mil gibi. Bunu erkek de yapıyor, kadın da yapıyor figürlere göre. Eşimi sağ tarafıma aldım.
Ve şimdi size gelmesini istiyorum. O yüzden eşim şöyle bir dönmesi lazım. Ondan sonra buraya gelecek. Sonra tekrar dönüp geriye doğru gitmesini isteyeceğim. Geriye olacağı için eşim döndüreceğim ve size doğru sırtının gelmesini sağlayacağım. Bunu pivotta çalışmıştık. Dairemiz var veya böyle dairemiz var. Hangisini istiyorsanız. Ben üst bedenimi aramızdaki ortak alanın borusu veya ortak eksenimizin orada üst bedenimi o daireye doğru çevireceğim ve ortaya çıkacağım. Ondan sonra size doğru gideceğiz. Bu benim için de geçerli. İleride bazı figürlerde ben de eşimin etrafında dönüş yapacağım. Bir tane çember çizecek dönen kişi. Çember çizeceği için geometrik olarak düşündüğümüzde bir tane merkeze ihtiyaç var. O merkez de adam. Ve gene geometrik olarak düşündüğümüzde çemberin bir de yarıçapı var. Dolayısıyla koruyacağımız 3 tane şey var. Bir tanesi çizilen çember veya daire. Bir tanesi merkez. Bir tanesi de yarıçap. Bunun sorumluluğu, bu üçünün sorumluluğu da eşit anlamda, eşit miktarda iki tarafa da ait. Burada artık adam aşağıda adım da atmaya başladığı için olduğu yerde döndürebilirdi biliyorsunuz. Adım atmaya başladığı için artık konsantrasyon birkaç yere koyuyor. Bir, öncelikle eşimi dans ettireceğim dönüş için. İki, hem dans ettireceğim hem de kendimi, adımlarımı koyacağım. Bunun için arkadaşlar çok güzel bir egzersiz var. Bastığınız zaman, ağırlığınızı buraya aldığınız zaman öbür tarafı bırakmak, bu tarafı bırakmak. Vücudunuzu sürekli döndürürken basıp ayağınızı serbest, basıp ayak serbest, basıp ayak serbest, bas ve serbest, bas ve serbest. Çıkıyorum ve ona bakıyorum. Burada devam ettiriyorum. Karşısına hemen geliyorum. Gene bu sefer sağ tarafta kendime göre. Orada yapıyorum. Karşısına giriyorum ve buraya geçiyorum. Bu sağ tarafıma doğru yaptığım bir şey. Ezberlemek istiyorsanız sağ tarafa sağ ayakla yaptım. Ama sağ tarafa sol ayakla da yapabilirdim. Ezber yok. Sadece üst bedenim eşime dur diyorsa duruyor. Sağ tarafa sağ ayağımla yaptım ama devam ederken sağ tarafa sol ayağımla da yapabilirdim. Her ayakta yapabilirsiniz. Her ayağınızla yapabilirsiniz. O yüzden eşimi mesela buraya gönderdim. İlla arka adımda yapmak zorunda değilim sandviçi. Burada da tutup çevirip ondan sonra devam edebilirim. Onlar hep yapacağımız şey veya sağıma giderken sağ ayakla yaparız demiştik. Sol ayağa koyup sandviçi öbür ayağınızdan alıp koyabilirsiniz. Ondan sonra her şey normal gibi devam edebilirsiniz.